Merhaba hanımlar. Ee, bugünkü Süper Teyze ile Ziyafet programına hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız yemek şurada gözüktüğü gibi domatesli, biberli, e, soğanlı ekmek arası. Evet. Yemeğimize e, başlamak için sizden müsaade istiyorum. Terliğimi çıkarıp yerime oturmak üzereyim. Evet hanımlar. Ee, bugünkü yemeğimiz çok basit, çok kolay, çok aparatif, çok çok lezzetli bir yemeğimizdir. Evet, önce malzemelerimizi sayıyorum. Ee, bir adet domates. Evet, domates. Bir adet biber. Bir adet soğan. Bir tabak. Evet, bir de bıçak. Bir de tahta. Ee, şimdi yemeğimize başlamadan önce, tabii yemek diyorum, bu çok aparatif bir şey ama olsun. Ee, önce domatesimizi kıyıyoruz. Domatesimizi ikiye böldükten sonra ince ince dilimliyoruz. İnce e, dilimlediğimiz domates dilimimizi tabağımıza yerleştiriyoruz. Tabii bir yarım daha kaldı, onu da yaptıktan sonra kıyıyoruz. Böyle güzelce, güzelce kıyıyoruz. Kıyıyoruz çünkü bize lazım bu domatesler. Ondan sonra biberimizi alıyoruz. Biberimizi ince ince e, kıyıyoruz. Allah elimi kestim, Allah kahretsin ya. E, tabii ufak tefek de kazalar olur, olmaz değil. Elimizle kıydıktan sonra böyle çok güzel kıyıyoruz. Evet, bize bu kadar biber yeter arkadaşlar. Yeter. Biberlerimizi de tabağımıza koyuyoruz. Evet, ne kaldı? Geri soğanımız kaldı. Soğanımızın da başından tutarak bunu ince ince kıyıyoruz. Evet, biberimizi de kıydıktan sonra yemeğimizin hemen hemen içi hazır. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, çok lezzetli, çok aparatif, çok kolay bir yemeğimizle olmakla birlikte, evet, kameraman arkadaşımdan rica ediyorum biraz e, yemeği yakından alabilir mi acaba? Bakın, kameraman arkadaşım biraz daha yaklaşabilir misiniz acaba? Böyle e, hanımlarımız, ekran başındaki hanımlarımız bizi görürse daha mutlu ve huzurlu olacaklarına inanıyorum yani. Nasıl?
Ee, işte yemeğimizin içi bu. Ekmeğimizi e, ikiye böldüğümüzde bunu içine koyuyoruz. Tuzladıktan sonra e, aperatif yemeğimiz hazır. Evet hanımlar. Tabii ekran başında bizi izleyen e, beyler de olabilir. Ama biz biliyorsunuz e, yemek programı genelde hanımlara e, özel olduğu için e, bugün fazla söyleyebilecek bir şey yok. Yarın yine çok güzel bir yemekle, yine çok güzel bir lezzetle, yine çok güzel bir e, tarifle sizlerle olacağım. Bugünkü Süper Teyze ile yemek programında e, ne diyeceğimi de şaşırdım tabii. E, ilk canlı yayınım olduğu için yani şey hani özür diliyorum sizden. E, bugünkü Süper Teyze ile e, nasıl anlatsam siyah programı burada sona erdi. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Herkese bye. Esen kalın.